Herkese selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda yüceliğe çıkma mücadelemi izleyeceksiniz. Oynadığım tüm Valorant maçları arasında en çok eğlendiğim ilk üç oyundan biriydi diyebilirim. Takım ruhu, oyun heyecanı ve keyif bir aradaydı. Keşke her maç böyle olsa. Umarım siz de izlerken benim kadar keyif alırsınız. Eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler. Bir anda Asil oynamadık mı ya? Ne zamandır oynamıyorum Asil. Tavşanımızla da uyumlu, beyaz, mavi. Asil'i eskiden çok seviyordum. Hep Asil oynuyordum. Ağacı aldıktan sonra Asil'in yüzüne bakmaz oldum.
Karşılaşma bulundu.
Eski günlerin hatırına beni yücelik yapsın hadi. Asil'e güveniyorum. Ascent geldi yine Allah'ım. Şey alayım. Cypher alayım. Ya da Clove alayım ya. Sumo ben alayım mı?
Ne olmuş?
Bir tane de Sage yapıştırdım, kazandık bu oyunu.
Zamanım sonsuz.
Ay trollüyordum. Nasıl hemen hatırladım Clove almam gerektiğini. Cypher alsaydım troll olurdu.
Ya da Sky gelmez mi kral senden ya?
Clove'la buralara kadar geldik. İşte Breach, Breach lazım.
Sen demin ne almıştın?
Breach'e de Gekko.
Ha biri çalacaktım ben de. Hiç daha iyi gider ya burada.
Ben de
Şimdi doğru söyle. Karı dedi diye mi yoksa gerçekten bir iş alacak?
Yok vallahi biri çalacak.
Karı dedi diye mi karı?
A boş.
Bunlar girmez abi.
Gizlice bakmak yok.
Heal lazım. Sky heal'ı var mı?
Var.
Bakalım mid boş.
Teşekkür ederim. Bir tanesi geçti sanırım ha.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın onu kulak. Bilmiyorsun. Bravo. Şerif var sağda. Sol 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 arka sol arka.
Şu değil mi ya işte?
Oğlum dört asistim var lan.
O bu şorti mi? O bir şortiye benziyor. Bu nasıl şerif? Kocaman yanlara doğru. Bu nasıl bir şerif? Şortu aldım sandım, ödüm koptu.
Gizlice bakmak yok.
Döneyim mi?
Allah.
Bir düşman kaldı.
Ya öyle ama.
B'de B'de B'de. Main'e girmiştir ki bu. Aa, base'deymiş.
Abla adam base'deymiş. Bir canı var, bir can. Bravo.
Ablanın infosuna domaldım ya.
Abla B'deydi dedim.
Sky ne çabuk bitirdin orayı.
B'de demedim ki. B'deydi dedim. Dikkatli olacaksın. Popoyu kollayacaksın. Bunlar main'i aldı.
Bir düşman kaldı.
Allah'ım tövbe bismillah.
Spike B'de düştü.
Rank çıkma maçımda iyi takım geldi. Tövbe tövbe.
Bizden daha
Başımıza taş yağacak. Normalde koşup ölmeleri gerekirdi.
Benim oyun tarzım adamlar nereye gelirse oraya gidip orada pushlamak.
Koşuyorlar, kill alıyorlar.
Şu an mide gelecek.
Hmm, bu işte bir terslik var.
Sıkma da gelsin adam ya.
Bir düşman kaldı.
Yakala.
He, koşuyorum ki vuramazsın beni. <laughs> Vandal var mı ya? Allah yetişemedim.
Belli.
Uyum sağlayamayan ölür.
Kanka yapacak hiçbir şey yok.
Geliyor tut.
Yer kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Öldün çık.
Ay ikisi, ikisi backside.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
O da backside.
Doktor değilim ama.
Doktor değilim ama yarayı hallederiz. Oo, Asil Vandal. Hadi bakalım. Vurduracak mı? Geliyor. beşe sıfır. Savunmayı iyi başladık. Savunma map'i zaten alacağız zaten de. Önemli olan saldırı.
Gizlice bakmak yok.
Oy! Mental. Pat pat pat. Mentaller down down down.
Bir düşman kaldı.
Solda bu. Base'e dönecek bence. Gel. Ne? Short.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa neredeymiş o?
Aa neredeymiş o? <laughs> Çok tehlikeli.
Spike yerleştirildi.
Kurmuş bile. Ve bunun O P'si var. O P'ni alabilecek mi ki? Yap şovunu. Şöyle ikili bıçakları hiç sevmiyorum ya. Yapıyor yapıyor. Yapıyor şovunu.
E K ne oluyor kanka? Ekrem İmamoğlu mu?
İkili mimar ol.
Bir de
E, iyi olurdu o.
Esfet koyun.
Ultim geldi, ben site'de oynayacağım.
Sky hiçbir şey atmasana. Şuradaki körü kır. Körü kır baysın.
Sis atıyor. Wow! Şimdi eğlenme sırası bende.
Ölsün o, kendi kendine ölsün. Gebersin. Salın.
Boş bura.
Abla bu kadar cani misin sen ya?
Sis atıyorum.
Caniyim. Ama ya doğdu adam.
Aa pardon pardon pardon.
Adamı doğurdu. Bir iç adamı doğurdu. Dört mid var bu arada.
Temiz.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Evet, en sevdiğim ağaca dönüştük. Ne oldu bu kamera açısı niye böyle oluyor ölünce ya? Sabitleniyor bir yere.
Burası iyi güzel de.
One way atayım mı? Pikleyeceğim mi Eso?
One way atsana peki.
Gizlice bakmak yok. Ultim hazır. Gizlice bakmak yok.
O P çekmişler bir de. Saldırıda bir de O P çekmişler.
Geliyor tut.
Sen sen Reyna da orada.
Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ay dur.
Lan short'tan
Ne oluyor?
Ben arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ben öldüreyim onu.
Gittim mi sandınız?
Benden kurtuluş yok.
Abla hile mi?
Ne?
Hile misin abla?
Hileyim.
İlk defa bir tane karanın böyle güzel oynadığını görüyorum.
Karı mısın lan sen?
<laughs>
Sis atıyorum. Ah! Birini vurdum.
Bir düşman kaldı.
Top mid.
Ah!
Orada hala.
Beşli bela.
Hala orada. İşte şimdi dostum.
Bayan Savar
Bayan Savar'ı nasıl eziyorum ama?
<laughs>
<laughs> Gülmekle yetindi.
Abla söyledim ben ona.
İyi yaptın. Bayan Savar'ı savuyorum.
Çekilin yolumdan.
Bebe.
Bakmak yok.
Claw geç sayda.
Aa arkası boş.
Ulti atacağım.
Kabusa gömülün.
Ha, bunlar galiba dört B ya.
Bekle.
Sis atıyorum.
Dur. Giremediler ki.
Yakala.
Var mı orada?
Bir düşman kaldı.
Sus artık.
Tertemiz.
Sars yemiş miydi?
Shorty'ye benzeyen şey Şerif'ten aldım.
Yemiştir.
Her savaş bir ders.
Nedense rakip kolay. Takıma da iyi geldi. İletişim de var takımda. Sonunda şans benim yanımda.
Oğuz silahı oradan kaçırsana.
Yakala.
Uyum sağlayamayan ölür. Ayakta kalan son oyuncu.
Eyvah. Kanka üçü vermeyelim de dokuz üç curse falan olmasın ya.
Abla rahatta kal, arkana esnene. Bayan Savar'ı otuz bire oyun mu vereceğiz?
Rahatta. Vermeyelim değil mi? Vermeyiz.
Tabii. Vatan haini ya.
A.
Sesleri salıyor. Öldün çık. Geliyor tut.
Ama hala.
Var.
Dönüyorum oynuyorum.
Oh.
Spike A'da düştü.
Reyne'ye bıçak at.
Ay.
Short.
Ay.
Short geliyor short.
Bir short bir main. Ay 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 ay. Main'de kimsemiz yok. Acaba verecekler mi? İkisinin de yeri belli. Almaları lazım. Ay ikisi de site'de şu an.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike A'da düştü.
Yapma yapma. Şov yapma. Şov yapma. Şu dokuz üçü al. dokuz üç olmasın ya.
Bir düşman kaldı.
ona iki olsun. Nice.
Taraf değiştiriliyor.
Tamam ya, dokuz üç de olmadı. Arkamıza yaslanabiliriz. Yücelik geldi. Yücelik olduk.
Short ile açayım mı alsaydı?
Bunu kurdum da anladım.
Aa, aç vallahi. Sayda açtı. Neyle açıyorsan aç.
Ama hızlı arkamdan oynamanız lazım.
Tamam. Bir iç şurayı sarsar mısın? Elektriği.
Elektriği sarsacağım direkt. Aynen.
Elektriği sarsa elektriğe deş atacağım ben de.
Aynen.
Sky mükemmel bir kör ettim seni.
Aman Allah'ım, Breach.
Direkt.
Burası.
Bam.
Breach'imiz de skill atmayı biliyor.
Şu duvar açıldığı gibi.
İki kişi öldürürüm ben.
Düştüm smoke.
Sesleri salıyorum.
Giremiyoruz.
Dolduruyorum.
Burada var, burada, burada.
Elektrik.
Spike A'da düştü.
Özür dilerim arkadaşlar.
Heaven.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Acıdı mı?
Çok iyi. Sağda değil mi? Değilmiş.
Bir düşman kaldı.
Jett'in oynayışa bak ya. Sapık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu da bir can.
yirmi dokuz.
Ente.
Ee, abla bir borç verebilir misin bu tur? Diğer el vandal atayım. Vandal atacağım sana diğer.
Yok ben inanmıyorum.
Söz.
Ya ben kimseye güvenmiyorum.
Söz.
Senlik değil.
A abla söz veririm sana vandal atacağım.
Yok.
Erkeklere güvenmiyorum.
Bak söz veririm.
Yok herkese.
Abla al sana kapora.
Erkekle alakası yok.
Al sana kapora.
Herkes.
Abla sen yanlış.
Ha, hadi bakalım. Diğer el Vandal açacaksın ama.
Al bu el şerif diğer el.
Burası.
Ver lan şerifini abla.
Hadi oynayacağız mı bugün?
Mid var.
<laughs> Midi smokluyor.
Gizlice bakmak yok. Düşmanlar var.
Yerde aşağı. Mid.
Yerde kal.
Solda var bak, sol alt.
Sky kardeşim bir çekilir.
S.
Veysel elli beş yedi.
Birden çok düşman ortada.
Biri sol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ben anlamam. Ben vandalımı isterim. Ben eko kalacaktım. Bana zorla silah attırdı.
Abla vandal iste.
Ben anlamam. Ben vandalımı istiyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Free attı. Ah lan.
Abla oldu mu?
İso attı ama sen niye atmadın? Pre misiniz siz?
Abla e, karışma sen orasını.
Ha, ben vandalımı aldım. Phantom'ımı.
Ha, bu işten karlı çıktık yani.
Heal. Sky gitme heal.
Alabilir miyim?
Taşıyıcımız düştü.
Sky ne yapıyorsun?
Spike B'de düştü.
Sky'dan satış.
Dolduruyorum. Spike bende.
Abi hem Spike çocukta hem heal lazım. Trolleyi koyuyor takım var ya. Zora girdi maç.
Crit attım.
Vandal, vandal var yerde.
Şunu vurmam lazım. Canım bitiyor.
Oynayın siz sayda.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Spike sende.
Ümit de değil.
Biliyorum bir dakika.
Abla sen vandalı alıp
Ne? Ne diyor bu ya?
sana diğer el vandal atayım.
Ama sen de çok masraflısın ya. Aynı takımdayız diye.
Abla ama idare et. İdare et abla diğer el.
Teçhizat lazım.
Ne? Kalkan çekemiyorum.
Abla idare et şeyle idare et idare et.
İyi tamam, ben adam vurup can çekerim.
Ya Ferit ama onu vuracaktın lan.
Ha, pardon, pardon, pardon.
Ah be, nasıl kaçtı?
Spike A'da düştü.
Gelemiyoruz.
Dolduruyorum.
Abla çık abla çık o smoke'tan çık.
Sis atıyorum.
Bekle, yavaş oyna. Bekle.
bir dakika on beş saniyemiz var arkadaşlar.
Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Sarsın var mı?
Yok.
Bekle, hayır hayır hiç yok.
Kör var mı?
O da yok.
E sen nasıl bir içsin?
Gittim mi sandınız?
Spike A'da düştü.
Yok abla bayan savar otuz bir.
Çekilin yolumdan.
Abla bayan savar kafayı
Ayakta kalan son oyun.
Ay! Love ikisi de. Bir can. Yalan söylüyorum. Özgüvene gelsin diye.
güzel.
Hani nerede bir can? Nerede bir can?
Ben de seni izliyorum. Kimseye sıkmadın. Nasıl bir can?
Sıktım. Can çekmiş. Ne yapabilirim?
Can mı çekmiş? <laughs> Nasıl can çekmiş?
Eko kalalım.
Jet mesela
Abla
Teçhizat lazım.
nasıl can çekmiş?
seni
<laughs>
Ya da marşal at bana.
Teçhizat lazım.
Marşal vandal attım sana.
<laughs> Oğlum güncelleme geldi.
Abla bir tane marşal atar mısın?
Jet artık can çekebiliyor.
Teşekkürler. Vandal attım. Abla.
Al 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 attım.
Sesleri salıyorum.
Reyna çok yakın da bak bir iş haberin olsun. Ben Clove'a gidiyorum.
İzci yok edildi. Şimdi eğlenme sırası bende.
Dur dur fakeledim.
Tamam.
Ölsün Clove, ölmeyin. Ama
Abla vuramadım ya. Hala orada bence.
Re Reymen burada, Reymen.
Reymen kim ya? Reyna ya Reymen diyor ya.
Çok iyi.
Biri sol biri
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Çok.
Yeri belli.
ultisi var, dikkat et.
Gizlice bakmak yok.
Körle vurdun onu ya.
Spike kuruldu.
Maymunsal. Jet adam vurma da bir bıçağın parlasın ya. Sen bir base'de beklesene.
Abla sanırım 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 silaha ihtiyacım var yine.
Sen bir base'de otur. Sen bir base'de otur.
Abla sanırım yine silaha ihtiyacım var.
Para yok. Neyse al. Ne atayım al.
Ya bu abla sen vur. Kaç çocuğun var abla?
İki.
Oğlum nasıl anladın lan Jet?
Yoksa da olunca çok şanslı olacaklar. Çünkü çok merhametli bir karısın abla.
Ulti atacağım ha. Ona göre gelirsin.
Jet site'de oturuyor. Base'de. Dur.
Allah belanı vermesin.
Sesleri salıyorum.
Ne oluyor? Bekleyelim. Dur bak ekolar bekle, alacağım eli.
Abla sen bana base'de bekle dedi. Bana base'de bekle dedim, ben bekliyorum.
Jet oynama sakın.
Tamam.
Selam. Bye.
Bakayım parlıyor mu? Aa parladı tamam. <laughs>
Ha şöyle.
Bir düşman kaldı.
Bu gençleştim resmen.
B'de gel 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 oynayabilirsin.
Şey geldim abla.
<laughs> Gel gel. Sen de gel.
Geliyorum abla, geliyorum.
Spike kuruldu. Ultim hazır. Sis atıyorum.
Abla ona özel one tap atacağım. Bana bırakır mısın? Zaten M V P aldım bak. Onu ben vurayım ama sen vurma.
Tamam gel, bekliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abla kapıyı niye açık bırakıyorsun?
E, ne oldu şimdi bu?
Oradan <laughs> gelecek kadar aptalsa gel.
Ne oluyor lan? Ulti attı. Nerede bu?
Abla ekledim seni, gel bekle bizi ya.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Hadi tehlike odasında parti vererek bunu kutlayalım.
Yücelik oldu. Yücelik oldu. Sonunda. Sonunda yeşillendik. Bu. Bu. Kazıdık tırnaklarla. Yücelik ikiymiş ya. Bugün bayağı didindik ama ya sonunda. Happy. Ay, şu an çok boşluğa düştüm. Şu an böyle bir amacım bitmiş gibi hissediyorum. Ne yapacağım? Şimdi yücelikten düşmemeye çalışalım. Yeni content. Yücelik olmaya çalışıyorduk, olduk. Şimdi düşmeme challenge. İmmo olamayız zaten. <laughs> İmmo'ya daha çok var. Yeni hedef. Ya yücelik iki olursak immo, immo hedefi koyarız ama şu an düşmemeye çalışalım.